olmaktan ziyade hakikat peşinde olma iddiasını içerir. Yani siz kimsiniz kardeşim? Den ziyade neyi temsil ettiğiniz ve ne düşündüğünüz önemlidir.
Fikriniz nedir?
Bu Abdülkerim Suruş, İranlı düşünür meşhur. O hakikat İslamı ile kimlik İslamı arasında ayrım yapar. Der ki hakikat İslamı hakikatin peşinde olduğu için bütün hakikat peşinde olanlarla o yolculuk yapar, yoldaş olurlar. Hakikati arıyoruz diye ama kimlikler çatışır. Başkasını orada istemez. Ora benimdir der. Şimdi bakın bu buradaki maruf hakikat peşinde olmak, ortak iyiyi ve ortak eylemi beraber var kılmak olduğu için işbirliğini, toplu halde yaşamayı, birlikteliği simgeleyen bir terimdir. Ve bunu toplu halde böyle bir terim oluşturduğumuz zaman biz toplumda var olan ve canımızı yakan örf, bütün örfler canımızı yakacak diye bir şey yok. Yani bütün örfleri kaldıralım demem, kültürü önemserim, kültürü önemserim. Kur'an-ı Kerim'in farklı kültürlere